İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Asya? Asya nerede?
Asya bizde. Güvende, merak etmeyin.
Asya çok korktu. Hemen yanına gidelim.
Götürün bunu. Al bunu, ambulans çağır. İfadesini alacağım. Dikkatli olun.
Asya nasıl, iyi mi?
Merak etme, güvende.
Asya her şeyi oyun sanıyor.
Oyun mu?
Evet, korkmaması için öyle söyledim.
Senin ne işin vardı orada?
Ya parktayken Asya'yı yakaladılar. Birkaç dakikada oldu her şey. Kurtarmaya çalıştım ama alamadım Asya'yı ellerinden. Sonra ben de o karambolde bindim arabaya.
Evdekiler bilmiyor. Özellikle Ayşe.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Demir.
İyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz.
Ay çok üzüldüm. Kim yapmış böyle bir alçaklığı? Adamın durumu nasıl, yaralıymış?
Ben Asya'yı çıkarayım.
Ben çıkartırım. Sen de çok yoruldun. Alev, sonra konuşuruz.
Gerçekten de herkes çok yoruldu. E ben de artık müsaadenizi isteyeyim.
Tabii ki Demir. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Yarın sabah görüşürüz.
Tamam. İyi akşamlar.
Demir.
Efendim Alev?
Sen bir şey biliyor musun?
Bilmiyorum Alev. İyi akşamlar.
Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl çıkacağım bu işin içinden? O yılan nasıl sıyrıldı ya bu işten, nasıl? İnternette var mıdır ki bir şeyler? Ömer izin vermez ki. Alo. Ee, acaba bu gece Cengiz ya da Necmi adında bir yaralı getirdiler mi hastanenize? Ee, ben yakınıyım. İsim mi? Ee, isim vermek zorunda mıyız peki? Uf, Allah kahretsin. Ne yapacağım ben şimdi ya, ne yapacağım?